Bir Müslüman bir din kardeşine çıkmaz sokak göstermesi yok. Birçok insan maalesef bir ihtiyaçlı gelir, ona der ki Allah versin, Allah versin der. Sana kim veriyor? Bir gün dükkanda aynı şey oldu. Rahmetli Peder Musa Efendi dükkana geldi. Bir fakir sık sık gelirdi. Tezgâhtar dedi ki, ya her gün gelme dedi, her gün gelir mi dedi. Peder çağırdı o tezgâhtarı. Bak oğlum dedi. Allah bize devamlı veriyor dedi. Bak sabah veriyor, akşam veriyor vesaire veriyor. O sana günde bir sefer gelmiş, iki günde bir gelmiş, çevirme dedi. Durumuna göre ver, tam içine sinmiyorsa az ver, fakat illa ver dedi. Velhasıl bir Müslüman da bir kardeş çıkmaz sokak göstermek olmayacak. Bir Allah diyor, yarın diyor sen de diyor aynı duruma düşersin diyor. Kapı kapı dolaşırsın diyor. Onun için sahili çevirme diyor. Mahrumu da yani iffetli istemeyeni de gidip arayacaksın, bulacaksın. Bulamadın, ondan da mesulsün.